Azrail cebine bırakmış. Bir bak istersen. Korkmaz'dan henüz dönüş olmadı. Acele etme. Babayı teklifimizi bir düşünsün. Abi. Ben sana ne gösterdim? Sen ne yapıyorsun? Benim kafa böyle çalışıyor. O çekişti vurmayınca çalışmıyor mu aklın? Ben niye ayakkabı tamircisiyim düşündün mü hiç? Ne bileyim çekişle taban dövmeyi seviyorsun herhalde ondan. Öyle çamurla pislikle uğraşmayı kim sever? Bu taban benim gururum. Onu iyice dövüyorum ki yine kibre kapılmasın. Çiviyle çakıyorum ki nefsimi dürtmesin. Kendimi en aşağı işe koşuyorum ki yaptıklarımın bedeli ödensin. Hedef ödenecek ne yaptın ki abi sen? Ben seni bildiğimden beri çekit sapından başka bir şey kırmadım. Yeri gelince öğrenirsin. Sen beni boş ver ben bir gariban tamirciyim. Asıl sen ne olacaksın onu söyle. Bilsen buraya gelip bulmaca çözmeye çalışmam. Allah hakkı için bana dümdüz söyle. Ben ne olacağım? adil olacaksın. Yazgın seni zalim de yapmıyor, mazlum da yapmadı. Senin alnına adil olmak yazılmış. başı duracaksın. Mazlumun yanında olacaksın. Terazin öyle hassas tartacak ki... ...bir tüy kadar bile kimseye hak geçirtmeyeceksin. Tamam da ben nasıl yapayım? Bana mı kaldı millet adalet dağıtmak? Hem sen demiyor muydun terazinin önündeki kılıç gibisin? Kanından çıkmak için sabırsızlanıyorsun diye. Ne değişti? İlmik boynundayken her şey değişti. Sen değiştin. Sabrın değişti, nefsin değişti. Ölmeden ölmeyi gördün. Eğer gördüklerini anlayabilirsen senden adaletlisi yok. Bunlar ne? ...sahibini bekleyen emanetler. Kim ki sahibi? Sensin. Kanabigan'ın emanetleri. Bundan böylesin. sabır çek. Fevri karar verme O Bu delikli demir. Sen hükmünü verdikten sonra... Uymayana Cezasını verdi. Bu yüzükse... ona her baktığında Faruk'u hatırla. Faruk ol diyedir. emanetlerin sahibi ben değilim. Ne böyle bir iddiam var, ne de hevesim. Bunlar hak edene var. sahibini görmüş. İstediğin kadar kaç. Bu yüzük parmağına. Bu silah beline. tesbihde eline gelecek. Dibine kadar girmiş. Sana niye dokunmamış Turan abi? Kucağımdasınız demek istemiş İskender bu fotoğraf meselesini biraz daha zorlarsak hepimize dokunacak. Tatar. Suriye'dekilerden öğrenebildin mi? Tekneden aldıkları terörist kimmiş? Kimseyle konuşamadık. Hepsi tedirgin. Yüz yüze görüşmeyi bekliyorlar. Bunlar boş işler baba. Gelmiş, fotoğrafı yakmış. Her kimse şovmen. Sanki benim telefonumda yok aynı fotoğraf. Al işte. Ben sana göster... Herkes telefonuna baksın Fuat. Ne oldu? İşte boş işlerle uğraşmıyorlarmış değil mi evladım? Telefonuma girmişler. Hafızası silinmiş. Benimkinde bir şey yok. Bu telefonlarla ne mesaj veriyorlar? Onu da söyleyeyim bari. Bu adamı araştırmaya devam ederseniz, sizi sileriz diyorlar İskender. İşlerimize bulaşmadıkları sürece demek ki başka hesapları var. Biz bir süre bu adamı kucalamayalım.